Açıyor.
Geçiş ücreti efendim, o belli oldu mu?
Evet, geçiş ücreti de 15 euro
Maliyeti ne kadar olacak Sayın Başkanım?
artı KDV. Yani tabii maliyet teklifle beraber gelecek ama takribi söylemek gerekirse oldukça büyük bir proje. Finans maliyeti falan hariç 10 milyar TL'yi bulur. Yani bu altında olur. Yani bu büyük projeler, bu da yıllardır konuşulan bir projedir. Türkiye'nin gündeminde belki son 50 yıldır hep konuşulan bir projedir. Nihayet bunu da yapmak bizlere nasip olacak diye düşünüyoruz. Hayırlı olsun memleketimize, ülkemize, milletimize. Çanakkale geçilmez tarihte kaldı artık. Çanakkale geçilir. Her türlü geçilir hale geliyor. Denizden geçiliyor, havadan geçiliyor. Şimdi karadan da geçilmiş olacak.